Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlere yaklaşık 1,5 ay önce felç geçiren Osman Bey'in iyileşme yolculuğunu paylaşıyoruz. Videoda diz kitleme fonksiyonunu geliştirmek ve adım atma kuvvetini arttırmak için uyguladığımız özel egzersizleri göreceksiniz. Osman Bey kurumumuza başvurduğunda sağ bacağında hiç hareket yoktu. Ama biz kişiye özel hazırladığımız yoğun ve kapsamlı fizik tedavi programıyla çok kısa sürede gözle görülür bir ilerleme sağladık. Bu başarının ardındaki en büyük güç multidisipliner ekip yaklaşımımızdır. Alanında uzman doktorlarımız, tecrübeli fizyoterapistlerimiz, ergoterapistimiz, hemşirelerimiz ve bakıcılarımız, psikoloğumuz, diyetisyenimiz, dil konuşma terapistimiz. Hepsi tek bir amaç için, hastalarımızın yeniden bağımsız bir yaşama kavuşabilmesi için omuz omuza çalışıyor. Merkezimiz tam donanımlı yatılı fizik tedavi imkanı sunarak sadece kasları değil, aynı zamanda hastalarımızın psikolojisini, motivasyonunu ve yaşam kalitesini de güçlendirmeyi hedefliyor. Eğer siz de ya da sevdikleriniz felç sonrası tedavi sürecinde güçlü bir destek arıyorsanız, az önce bahsettiğim özelliklere sahip kurumları tercih etmeniz sizin için daha doğru olacaktır. Bizler, yani Eksen Sağlık, bu alanda deneyimli bir kurum.